Herkese merhaba, yeni bir fiyat performans kreatin videosuyla beraberiz. Ülkemizde satılan yaklaşık doksan farklı ürünü aynı anda matematiğin yardımıyla bir kıyasa sokup altı farklı kategoride en iyi fiyat performans olan ürünleri belirleyeceğiz. Ama bu video şunu alın bunu alın videosu değil. Yani sizin favori markanız bu fiyat performans markalar arasında yoksa hani tabloları inceleyip kendi markalarınız arasında, kendi sevdiğiniz markalar arasında en fiyat performans ürünü de zaten görmüş olacaksınız. Şimdi ilk iki kategorinin cevabını alabileceğimiz üç tabloya aynı anda bakmaya çalışacağız. Tablolarda ürünlerin videoya attığım gün itibariyle satıldığı fiyatlarını, gramajlarını, beş gram kreatin monohidrat için kaç lira ödememiz gerektiğini, ürünler içinde kreatin dışında bir içerik eklenip eklenmediğini ve varsa ürünlerin sepet hediye sayıları ile bu ürünleri nereden hangi indirim kodlarıyla alabileceğinizi görüyorsunuz. Bir ürünü defactofit ya da Trendyol gibi sitelerden almak daha uyguna geliyorsa onları baz aldım. Değilse zaten kendi resmi sitelerine yönlendirdim. Bu arada bu gramajlar yanında çarpı iki ibaresi gördüğünüz ürünlerde bu sayıda satın alımlarda bir avantaj olduğunu anlamanız gerek. Bunu çarpı iki olarak sınırladım. Yani bir üründeki avantajlardan faydalanmak için hani dört beş ürün almak gerekmesi bana çok mantıklı gelmiyor. O yüzden iki ürün alımında bir avantaj varsa bunları listeye bu şekilde ekledim. Siz istediğiniz kadar durdurup inceleyebilirsiniz tabloları. Ben hızlıca sonuca geçiyorum. Bu tablolara göre düşük ve orta gramaj seçeneklerine sahip yerli marka kreatinlerde tablolarımdaki ürünlere göre şu an için en fiyat performans ürünler S S N Sports'un bu kreatin Refuel ürünü, Neosante markası Dynamic Nutrition'ın bu kreatinin ikili ya da tekli versiyonu çok fark etmiyor. İkisi de listeye giriyor. Son olarak da HiQ'nun Defacto Fit'te satılan bu X-Arch kreatin ürünü diyebiliriz. Tabii X-Pro Nutrition'da e, fiyatı çok yakın bu iki ürünün. O yüzden bu ikisini aynı anda üçüncülüğe koyuyorum. İkili alımda ya da direkt tek kutu ve pakette gramajı yedi yüz elli gramı geçen yani yüksek gramaja sahip ürünlere baktığımızda ise gene S S N'in bir kiloluk bu ürünü gerçekten inanılmaz avantajlı bir fiyata sahip şu an. İkinci sırada HiQ'nun defactofit kampanyası ile tekli alımda yetmiş lira kargo ücreti çıkmasına rağmen bu bir kiloluk ürünü gene çok iyi bir fiyata sahip. Üçüncü olarak da listeye Grizzo'nun bu bir buçuk kiloluk kreatini girmiş. Şimdi de bazı aromalı kreatinlere bakacağız. Aslında diğer tüm kategorilerde neredeyse her markadan tüm ürünleri tablolara aldım ama burada biraz eksik ürün kalmış olabilir. Gerçi ben zaten üç beş gram kreatin monohidrat alabilmek için hani bu kadar katkı maddesi almayı da gereksiz buluyorum ama hani tercih meselesi, aromalı kreatini seven arkadaşlar çok. Sonuçlara baktığımızda en fiyat performans ürün ayrı bir sütun açmasam da şu an bu Protein Ocean lansmanındaki ürün oldu. Kaçırsanız bile bu ikili alımlarda zaten iyi fiyatta veriyor marka. Şu parantez içindeki fiyat zaten lansmandaki fiyat. Listedeki diğer marka gene Dynamic Nutrition'ın aromalı kreatini oldu. King Size'ın bu bir kiloluk aromalı ürün de fena durmuyor açıkçası. Hele bu sitede bir üyelik indiriminiz vesaire varsa çok daha iyi bir fiyata gelebilir bu ürün. Bu arada not olarak belirteyim, bütün bu ürünler içindeki tatlandırıcı, işte aroma verici, topaklanma önleyici vesaire gibi birçok yer kaplayan içeriğe sahip olduğu için hesabı yaparken ben bunlara dikkat ederek yaptım. O konuda da şüpheniz olmasın. Şimdi kreatin monohidrat yerine başka form kreatin formu veren ya da monohidrat ile bu formları karıştırıp veren altı ürüne bakacağız.
Bu formların hangisi daha iyidir değildir e, detaylı bir video yapacağım. Hangisini içmek daha kolay, hangisi daha çok su tutar vücutta, hangisi daha iyi karışır, hangisi daha çok emilir, bunlara bakacağız ama burada videoyu uzatalım istemiyorum. O yüzden ben direkt olarak fiyat performansı olanları söyleyip geçeceğim. Fiyat performans listemizde ilk sırada Sandberg vitaminin hidroklorik asit, malik asit ve su molekülü ile üretilen üç farklı formunu aynı anda verdiği ürün yer alıyor. İkinci sıraya Defactofit'ten eğer iki kutu alırsanız hiq markasının bu trikreatin malat ve kreatin monohidrat karışımı ürünü yerleşir. Nutrade'in ise bu ürününü ya ikinci ya üçüncü olarak ilan edebilirsiniz. Çünkü hiq'yu hani bir kutu mu iki kutu mu aldığınıza göre cevap değişir ama bu ürün de gayet iyi bir fiyatta duruyor. Sırada tüm ithal kreatinler var. Tabi bu tabloda şu an ürün dışında bir indirim kodu ve web site paylaşmadım ama Defactofit'te birkaç tanesini yüzde on indirimle alabiliyorsunuz. Tabi orada da kargo maliyeti durumu doğabiliyor fiyatlara göre. O yüzden ben dümdüz fiyatlarını yazdım. Altına da olası yüzde on indirimli fiyatlarını ekledim. Siz artık nereden alıyorsanız ona göre hesabınızı yaparsınız. Bir de supplementler nokta com'un kendi markası bir yerli marka olsa da ithal sınıfına sokmak durumunda kaldım. Onu da belirteyim. Haliyle bu markayı ithalden sayarsanız ki saymalısınız. Hem Çin ham maddeli hem Alman ham maddeli kreatinde en fiyat performans ürünler bunlar oluyor. Fiyatlar gayet iyi. Ama siz illa hani markanın kendisi de yabancı olsun bir de Alman kreatin olsun derseniz Reflex Nutrition'ın bu kreatini en fiyat performans ürün olur. İthal marka olsun da Alman Çin kreatini fark etmez fikrine sahipseniz Galvaniz Nutrition'ın kreatini en uygunu gibi görünüyor. Bunlar dışında beş gram kreatin monohidrat için on beş on altı lira bantlarında seyreden bu diğer ürünlere de bakabilirsiniz. Son olarak yerli yabancı marka ayırt etmeden creapure yani sadece Alman kreatiniyle üretilen ürünlere bakıp videoyu kapatalım. Bu listede eskiden Nutrend, Nutrever ve Vader'da olurdu ama artık Nutrend ve Nutrever'ın ülkemize creapure ile üretilmeyen versiyonlarının olması, Vader'ın da stoğunun olmaması listeyi oldukça daralttı. Bu listede açıkçası yerli yabancı marka ayrımı yapmaya gerek yok. Hepsinin içinde aynı şey var arkadaşlar. Gerçi aynısı kısmen Çin kreatinleri için de geçerli ama hani gene orada birçok farklı firmadan ham madde alınabiliyor ve bunlar arasında kalite farkı oluyor ama Creapure'de böyle bir durum yok. Bunu tek bir firma üretiyor, tek bir standartta üretiyor ve herkese dağıtıyor. Neyse biz şimdi elimizdekilere bakarsak aromalı creapure kreatin almak isterseniz zaten en iyi ve tek seçeneğiniz e, Protein Ocean'ın bu ürünü oluyor. Başka aromalı bir ürün yok. Aromasızlarda gene Protein Ocean'ın bu ürünü en fiyat performans olan ürün ama Big Joy dışında diğer tüm Türk markalarının beş gram creapure kreatin için on bir lira civarlarında para ödememiz gerektiğini görüyoruz. Yani gerçekten hepsi alınabilir durumda şu an. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Sonraki videolar daha seri bir şekilde gelecek. Biraz ihmal ettim kanalı ama özellikle Mayıs ayını oldukça iyi değerlendireceğim. Sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın.